Evet, merhabalar akrepler, hoş geldiniz. Akrep burçları için arkadaşlarım 14 Şubat günü olası ne yaşayabilirsiniz aşk hayatınızda? Buna bakıyoruz. Aklınızda biri olabilir, kimse olmayabilir de. O gün için spesifik ne yaşayabilir misiniz? Bu arada videonun sonunda arkadaşlarım, eğer hoşunuza giderse lütfen bir kalp, papatya, yorum, ufak kelime bile olur. Yorum bırakmayı unutmayın. Her izleyen arkadaşımdan bunu rica ediyorum. Kanalımın büyümesi için şart. Oracle kartlarımızı seçelim. Şu kartın üstüne koyacaktım. Evet. Şimdi gelelim. Açalım. Ne olabilirmiş acaba? Tüm kartları açayım mı ben? Şimdi arkadaşlar burada temelde diyor ki bir keyifsizlik olabilir. Kupa dörtlüsü. Diyor ki sana birileri gelebilir. Burada sana bir takım adımlar gelecek diyor burada. Çevrende sana kupa derken teklif uzatmak isteyen kişiler olacak diyor. Fakat sende bir keyifsizlik olacak. Bunun sebebi de aslında aklının başka bir insanda olması. Yani şöyle, birisinden adım bekliyorsun ama o adım ondan gelmiyor da hep başkalarından gelecek olabilir. Hani böyle birileri yazacak, çizecek olabilir. Yani illa birisi çıkma teklif etmesine de gerek yok arkadaşlar. Çıkma teklifi de bir şey kalmadı da gerçi öyle bir durum. Hani birileri yazacak, çizecek, DM'den yürüyecek olabilir ama senin beklediğin başka bir insandan hani bir adım bekliyor olacaksın. Sebebi diyor ki bu keyifsizliğinin. Aşıklar kartı, benim hani bağ kurmak istediğim biri var aslında. Gönülden bağlı olduğum biri var aslında. Ben ondan bir adım bekliyorum. O yüzden şu anda keyifsizim moduna geçecek olabilirsiniz. Zihninizde o insandan böyle bir adım bekliyor olacaksınız. Kalbinizde o insanla bir aile kurma isteğiniz var açıkçası.
Bir karar almak, yani şöyle söyleyeyim, ya karar alıp siz burada harekete geçeceksiniz ya da bu insanın karar verip adım atmasını bekleyecek gibi gözüküyorsunuz arkadaşlar. Çok enteresan. Yani burada adım atacak olan, karar alıp adım atacak olan kişi karşı taraf da olabilir tabii ki. Bu hareketlilik olabilir ama burada esas beklediğiniz biri var. O kişiyle bir başlangıç yapma isteğiniz var. O kişiyle belki barışma niyetiniz olacak olabilir. Şuraya bir kart çekelim bakalım. Araba kartıyla beraber burada bir karar almak söz konusu. Bu karar neye tekabül etmektedir? Para üçlüsü. Şimdi burada belki de şimdi iki türlü düşünebiliriz. Yani iki türlü düşünebiliriz hakikaten. Burada ya gelen kişilerden biri insanı kabul ediyorsunuz. Çünkü karar alıp bir harekete geçmek var. Burada bir ciddi ilişkiye başlama isteği var arkadaşlarım. Ya burada size adım atan kişilerden birine evet diyecek olabilirsiniz. Görüşmek isteyecek olabilirsiniz. Belki de artık yalnızlık canınızı tak etmiştir. Yani bu kişilerden yakın bulduğum, en azından olabilir ya diye düşündüğünüz bir insana evet diyecek olabilirsiniz görüşme teklifi. Ve bu ciddi bir görüşme olabilir. Ya da beklediğiniz insandan da alabilirsiniz. Burada bir harekete geçme var ama bu aklınızdaki insanla alakalı mı olur? Başka bir insanla mı alakalı olur? Ben bunu bilemem. Ona niyet etmiyoruz şu anda. Ne yaşayabilirsiniz diye soruyoruz. Burada temelde sizin bir keyifsizliğiniz var. Birileri size yazıyor ama bu keyifsizliğinizin sebebi aslında yazmasını istediğiniz insanın size yazmaması. Ondan bir adım bekliyorsunuz. Burada hareketlilik var ama o kişiyle mi alakalı? Yoksa başkalarından mı geliyor o adım? Bunu siz yaşayıp göreceksiniz. Burada siz kendiniz harekete geçebilirsiniz tabii ki. Yani ben adım atayım, ben şey yapayım, hareketleneyim, araba kartı, karar vereyim, harekete geçeyim, biriyle bir şey başlatayım, gelen kişilerden birine cevap vereyim gibi bir durumunuz olabilir arkadaşlar. Böyle bir konu var sanki burada. Birileriyle düşünmeye başlayacak olabilirsiniz. Belki de beklediğiniz kişidir. Ben bunu bilemem tabii ki. Şimdi diyor ki senin aşk hayatın diyor religious factors. Bu birazcık çevre etkilerden etkileniyor. Yani şu demek, dini faktörler etkili. Kültürel faktörler etkili. Yani burada beklediğiniz bir insan varsa örnek veriyorum. O insanın aranızda bir takım farklar olabilir. Bu biraz aşk hayatınızı baltalıyordur. Seçici bir insan olabilirsiniz. Dini değerleriniz, kültürel değerleriniz herkesi kabul etmeye müsait olmayabilir. Aşk hayatının bundan etkileniyor diyor çünkü. Gittiğiniz insanlar aranızda bir takım farklar olabilir. Dediğim gibi inanışlar, yaşam tarzları, kültürel durumlar diyor ki aşk hayatını etkileyebilir. Bunu söylüyor. You are wrong. Sen yanlış olan kişisin. Kartı geldi burada.
Arkadaşlar burada dikkat edin. Yanlış bir insanı seçme ihtimaliniz yüksek olabilir. Yani şöyle söyleyeyim, yanlış bir insanın ruh eşini sanma olasılığınız olabilir arkadaşlar. Yani çok ruhsal anlamda bağ kurdum deyip böyle yani ruhsal anlamda yalancı bir bağ kurma ihtimaliniz yüksek olabilir. Hatalı diye düşündüğünüz, yani dönmemem gerekiyor, hayır demem gerekiyor diye düşündüğünüz bir insana dönmeye çalışabilirsiniz ya da teklifini kabul edebilirsiniz. Ama burada şey durumu var. Yani size uymayan bir insan arkadaşlar bu. Yani ortak noktanız çok olmayabilir. Dediğim gibi kültürel anlamda çok uyum sağlamıyor olabilirsiniz. Birbirinizden çok farklı olabilirsiniz. Bunu yaptığım için de birazcık içinde bulunduğum durum beni rahatsız ediyor. Pek de onaylamıyorum diyeceğiniz bir kişi. Eski sevgili enerjisi olabilir. Yani bu insanla aramda bir bağ var diyorsunuz ama bu insanın sizin için yanlış olduğunuzu biliyorsunuz. Yani yanlış bu insan benim için farkındayım ama onunla olmak istiyorum diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu da çünkü bas bas you are wrong çıktı. Sen yanlışsın, sen hatalısın aslında. Durumu çıktı. Burada bazılarınız hatalı bir seçim yapabilir. Yani belki bir eski sevgili enerjisi vardır. Dönmemeniz gereken bir kişidir ama atıyorum işte ruhsal anlamda bağım var. Lep demeden çorum diyorum. Onun ne hissettiğini anlıyorum diyorsanız arkadaşlar. Hani ben o insanla zaman geçirmek istiyorum. O insanla olmak istiyorum. Durumu olabilir. O insana hani şans vermek isteyebilirsiniz burada. Çünkü zaten bir kupa dörtlüsü enerjisi var. Yani gelenler var da benim canım istemiyor. Benim canım onu istiyor. Yani o tatlıyı istiyor. Diğer tatlıları istemiyor enerjiniz var. Yanlış olduğunu biliyorum o insanın ama yine de onunla olmak istiyorum deyip o kişiye dönebilirsiniz ama kartlar uyarıyor arkadaşlar. Evet, sizler için böyle sevgili akrepler. Umuyorum ışık tutar, fayda sağlar. Eğer uyumlandıysanız videoma bir yorum, bir kalp, bir papatya rica ediyorum. O zaman vedalaşalım arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın diyorum. Umuyorum güzel bir 14 Şubat geçirirsiniz. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşçakalın.